Tipbom üç yüz otuz iki üzerinden yatırım yapanlara uyarı. Çekim engelleri ve sürekli çevrim şartları. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Tipbom adını kullanan platformda kripto yatırım yaptığını belirten birçok kullanıcı, benzer yöntemlerle mağdur ediliyor. Site, başlangıçta kripto transferlerini kabul etse de çekim aşamasında havale ve papara gibi farklı yolları zorunlu kılarak kullanıcıyı sıkıştırıyor. Gerekçe olarak hesap güvenliği sunuluyor, ancak bu durum kullanıcının şeffaf olmayan işlemlerle karşı karşıya kalmasına neden oluyor. Çevrim tuzağı ve kripto çekim engeli. Tipik taktiklerden biri de pasif kaldığınız için ana para çevrim şartı gibi keyfi kurallar uydurarak paranın çekilmesini sürekli ertelemek. Çevrim yapıldıktan sonra bile yeniden çevrim şartı istenmesi, sistemin çekimi engellemek için tasarlandığını açıkça gösteriyor. Kripto yönteminin güncelleniyor denilerek askıya alınması da paranızın çıkmasını önlemeye yönelik oyalama taktiklerinden biri. V I P illüzyonu ve saygısız yaklaşımlar. V I P üyesiniz gibi ifadelerle kullanıcının güveni kazanılmaya çalışılsa da gerçek hizmet anlayışının bulunmadığı ve iletişimin saygısız bir üslupla yürütüldüğü görülüyor. kırk bin Türk Lirası gibi ciddi bir miktarın ilk gönderim yöntemi olan kripto ile geri alınamaması ise, platformun güvenilirlikten tamamen uzaklaştığını gösteriyor. Tavsiye: Tipbom üç yüz otuz iki gibi adreslerden uzak durulmalı, yatırım öncesi platformlar detaylı şekilde araştırılmalı. Bu tür vakalarda bilişim ve blok zincir hukuku uzmanı bir hukuk ofisinden destek alınması, hak kaybını en aza indirmek açısından kritik önemdedir. Herhangi bir ödeme ya da belge paylaşımı yapılmışsa, kimlik bilgilerinin kötüye kullanım riskine karşı yasal başvurular geciktirilmemeli.